Kıymetli misafirler, değerli konuklar, kıymetli hanımefendiler, öncelikle hepiniz sizler için bugün düzenlemiş olduğumuz on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ile alakalı düzenlemiş olduğumuz yemeğimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gazetecilik, mesaisi bir ömür devam eden ve fedakarlık isteyen mesleklerin başında gelmektedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi gazeteciler gördüklerini, düşündüklerini, bildiklerini samimiyetle yazmalıdır. Yine Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin ifade ettiği gibi şüphesiz demokrasi haber alma ve ifade özgürlüğüyle güçlenir ve zenginlik kazanır. Binbir güçlükle mesleklerini icra etmeye çalışan değerli gazetecilerimizin çabaları takdir edilmesi gereken bir durumdur. Gazetecilerimizin meslek ilkelerini ve Türk milletimizin hassasiyetlerini dikkate alarak doğru bilgilendirme görevini en güzel şekilde yapacağına ve demokrasimize katkıda bulunmaya devam edeceğine inancım tamdır. Bir süreç sonunda elde edilen bilginin habere dönüştürülmesi ve kamuoyunun doğru ve eksiz, eksiksiz bilgilendirilmesini ilke edinmiş, tarafsız, özgür ve basın ahlak kurallarına uyan bir medyanın toplumsal gelişmenin sağlanmasında önemli bir rolü vardır. Medya iletişim teknolojisindeki hızlı gelişme, görsel ve yazılı basının yanı sıra internet haberciliğini ve sosyal medyanın etkinlik alanını neredeyse toplumun tüm kesimlerine ulaşacak şekilde kuşatmış, bu nedenle doğru ve tarafsız habercilik anlayışına her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyulur hale gelmiştir. Ben de şehrimizin güzide kadın gazetecileriyle bu akşam bir arada bulunmaktan da memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Tarihimizin, yani hazinemizin bir parçası olan ve o sıralarda henüz yirmi yaşlarında genç bir gelin olan Nene Hatun, Rusların Erzurum'da Aziziye tabyasını ele geçirmesinden sonra mücadeleye küçük yaştaki oğlunu ve üç aylık kızını evde bırakarak katılmıştı. Sizler de evlerinizde çocuklarınızı, eşlerinizi, aile büyüklerinizi bırakarak demokrasi yolunda mesleğinizi hakkıyla yapıyor, şehrimize katkı sağlıyor ve duygularınıza tercüman oluyorsunuz.
Yaşanan olaylarda doğru bilgiye ulaşana dek verdiğiniz mücadele ise tıpkı Tomris Hatun gibi savaşçı ruhunuzu ortaya koymaktan geri kalmamanızı ise takdirle karşılıyorum. Bu vesileyle ilimizde halkımızın gözü kulağı olan, ilkeli ve tarafsız yayıncılık anlayışıyla görev yapan yerel gazete, televizyon, intermedya, internet medyası ve ulusal aj- ajans temsilcilerimize teşekkür ediyor. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü içtenlikle kutluyor. Aile bireylerinizle, yavrularınızla birlikte sağlıklı, başarılı ve mutlu bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.